Bu videomuzda ard arda bağlı üç yüz miliamperlik ve e, otuz miliamperlik iki kaçak akımın birlikte davranışını inceleyeceğiz. Soldaki üç yüz miliamperlik bir kaçak akım ve sağdaki otuz miliamperlik bir kaçak akım nihai pano ya da daire sigorta kutusunu temsil ediyor. Kaçak akım tanımına yeniden bir dönelim. Fazdan gelen akımla nötrden dönen akım eşit olmadığı zaman kaçak akımımız atıyor. Kaçak akım şalterimiz atıyor. Bunun için fazdan bir kaçak olması lazım ve toprağa akan bir akım söz konusu olması lazım. Bu akımın üç yüz miliamperden yüksek olması durumunda soldaki kaçak akımımız atacak. Bu kaçak akım başka panoları da besliyor olabilir. Ve otuz miliamperlik bir kaçak akım barındıran ikinci panoyu da besliyor. Sağdaki e, otuz miliamperlik kaçak akım da bunu temsil ediyor. Şimdi de otuz miliamper tarafına bakalım. Burada da fazdan gelen akımla nötrden dönen akım arasındaki fark otuz miliamperi aştığında ya da fazdan toprağa doğru otuz miliamperin üstünde bir akım aktığında sağdaki kaçak akımımız da atacaktır. Normal koşullar altında fazdan gelen akım nötrden döner. Fakat herhangi bir kaçak oluşması durumunda toprağa bir akım akar. Fazdan toprağa nötrdeki akım aynı kalır. Toprak iletkeninde bir akım oluşur. Faz iletkenindeki akım ise nötrdekine göre artar. Videonun ilerleyen bölümlerinde sekiz değişik durum incelenecektir. Yük de kaçak akımların atmasında etkili bir faktördür. Örneğin nötr toprak temasında sistemin yüklü ya da yüksüz olması sonucu etkilemektedir.
Sık karşılaşılan bir problem, otuz miliamperlik kaçak akımın atmasıyla birlikte üç yüz miliamperin de atması. Burada şimdi, e, otuz miliamperlik bir kaçak yaratarak sağdaki kaçak akımı attırmaya çalışacağız. üç yüz miliamperin atıp atmadığını gözleyeceğiz. Yükümüz sıfır. Evet. E, şimdi otuz miliamperlik bir kaçak oluşturuyoruz sağda ve bunu faz üzerinden toprakla birleştiriyoruz ve sağdaki otuz miliamperlik kaçak akımın attığını, üç yüz miliamperlikte bir hareket olmadığını görüyoruz. Şimdi üç yüz miliamperi aşan bir kaçak akım uyguladık. Görüldüğü gibi her ikisi birden attı. Seçicilik sağlanamadı. üç yüz miliamperlik kaçağı tekrar oluşturuyoruz ve her iki kaçak akımın birlikte attığını tekrar izliyoruz. Bunun nedenlerini videonun ilerleyen bölümlerinde irdeleyeceğiz. Bu bölümde yüksüz durumda toprak temasının nelere yol açtığına bakacağız. Önce otuz miliamper tarafında bir toprak teması sağlayacağız. Evet, yapıyoruz. otuz miliamperlik şalter attı. Şimdi üç yüz miliamper deneyelim. Onda bir hareket yok. Şimdi yük altında bir deneme yapıyoruz. yedi nokta seksen dört amperlik bir yük var. otuz miliamper kaçağı sağladık. Seçiciliğin sağlandığını gördük. Yük altında üç yüz miliamperlik bir kaçağın seçiciliği sağlamadığını göreceğiz şimdi. Kuruyoruz. Evet. Kaçağı oluşturduk ve iki şalterin de attığını görüyoruz. Seçicilik sağlanamamıştır. Şimdi yük altında otuz miliamper tarafında ve üç yüz miliamper tarafında toprak teması olduğunda ne olduğuna bakalım. Bakın, her ikisi birden attı. Bunun, e, yüksüz durumda olmadığına dikkatinizi çekmek isterim. Yani toprak teması durumunda yüklerden birinin devreye girmesi halinde açacaktır kaçak akımlar. Gördüğünüz gibi otuz miliamper tarafında da açtı.